Fransızların Nivelle taarruzu felaketle sonuçlanınca müttefiklerinin üzerindeki baskıyı azaltmak isteyen İngilizler büyük bir saldırı hazırlığına başladı. Ayrıca Almanlar denizaltı savaşını yeniden başlatmış ve ada ülkesi olan İngiltere'nin tabiri caizse gırtlağına yapışmıştı. General Haig başarılı bir taarruzda Almanlar için hayati öneme sahip olan Belçika limanlarını ele geçirebileceğini düşünüyordu. Eğer limanlar alınırsa Almanların yeniden başlattığı denizaltı savaşı ve ikmal yolları büyük bir darbe yiyecekti. Fakat taarruza başlamadan önce mevziler daha güvenli bir hale getirilmeliydi. Kuzeydeki çıkıntının sağında bulunan Messines Tepesi önemli bir noktaydı. Almanların elindeydi. 46 metrelik bir yükseltiye sahip olan bu tepe bölgeye hakim konumdaydı. Bu sebeple Messines Tepesi alınmalıydı. Fakat İngilizler bunun için Almanlara bambaşka bir sürpriz hazırlıyordu. Siper savaşına çözüm olması amacıyla geliştirilen yeraltı mayın döşeme teknikleri bir süredir kullanılıyordu. Madenciler ve işçiler daha önceki muharebelerde yer altına tüneller kazarak mayın döşemiş, Alman siperlerinde büyük kargaşaya sebep olan patlamalar yaşatmışlardı. İki taraf da bu konuda uzmanlaşmaya başlamıştı. Fakat Messines'te yapılacaklar hepsinden farklı olacaktı. 1916'dan itibaren yer altında inanılmaz genişlikte tüneller kazılmaya başlanmıştı. İki tarafın madencileri birbirlerinin siperlerini patlatmak için canla başla çalışıyordu. Fakat Messines'te Almanlar büyük bir hata yaptı. Prinz Rupprecht Ordu Grubu Komutanı Hermann Joseph Kuhl, Messines bölgesinin savunmasını tartışmak için 4. Ordu komutanlarıyla bir toplantı yaptı. Komutanlar toplantıda ciddi bir hazırlık gerekmediğini, buradaki savunma hatlarının modernize edildiğini, Alman topçularının İngilizlere zorlanmadan üstün geleceğini söyledi. Üstelik Alman tünelleri de olası bir saldırıya karşı koyabilir diye düşünülüyordu. Gelen raporlarda bunu onaylıyordu. Fakat acı bir sürprizle karşılaşacaklardı. 7 Haziran'da başlayacak saldırıdan bir gün önce 2. Ordu Komutanı Charles Harington askerlerine tarihe geçecek bir konuşma yaptı. Beyler, yarın tarih yazacak mıyız bilmiyorum ama coğrafyayı mutlaka değiştireceğiz. General Harington'ın bu sözlerinin bir sebebi vardı. İngiliz madencileri Messines Tepesi'nin altına tam 450 ton tahrip gücü yüksek patlayıcı yerleştirmişti. Gün doğmadan başlayan İngiliz topçu ateşi güneşin doğuşuna az bir süre kala kesildi. Almanlar gelecek taarruzu, İngiliz askerleri de taarruz emrini bekliyordu. Yaklaşık 20 dakikalık uzun bir bekleme süresi oldu. Ortalık askerlerin kuş seslerini duyacağı kadar sessiz bir hal almıştı. Almanlar başlamak üzere olan İngiliz taarruzuna karşı siperlere tamamen yerleşmişti. İşte tam o dakikada 20 saniye içinde tam 19 devasa krater oluşturacak korkunç patlamalar yaşandı. Birkaç saniye içerisinde 10.000 Alman askeri tabiri caizse yok olacaktı. Eş zamanlı patlamalar Alman ordusu üzerinde inanılmaz bir etki yarattı. Askerler dehşete düşmüş, neredeyse akıllarını kaybetmişti. Gerçekleştirilen bu eş zamanlı patlama o güne kadar insan eliyle ortaya çıkan en yüksek gürültüyü yaratmıştı. Bazı raporlar gürültünün 200 kilometre uzaklıktaki Londra'dan, hatta Dublin'den duyulduğunu yazacaktı. Askerlerin bir kısmı patlayıcıların etkisiyle, bir kısmı da ortaya çıkan inanılmaz boyutlardaki kraterlerde toprağın altına gömülerek hayatını kaybedecekti. Bu operasyon dünya tarihinin tek bir anda ortaya çıkan en büyük zayiatını yaratmıştı. Messines hem mayınlarla hem de İngilizlerin yeni tank modeli Mark IV'ün ilk kez sahneye çıkmasıyla tarihe geçti. Almanlar taarruz ihtimali gündeme gelince tankların kullanılabileceği arazileri mayınlamıştı. Tankların gece ilerlememesi için de zehirli gazları kullandılar. Toplu ve kalabalık tank taarruzuyla topçuların da mayınları temizlemesiyle taarruz başarıya ulaştı. Tanklar bir kez daha psikolojik savaşın bütün avantajlarını kullanıp çok sayıda esir alınmasını sağladı. Topçu ve piyadenin yanında ilk kez uçaklar da tanklarla birlikte hareket etmişti. Almanların zırh delici mermileri bu sefer başarısız oldu. Çünkü önceki modellerdeki ince zırhlar artık yoktu. Bir hafta süren Messines Savaşı'nda hem tanklar hem de diğer unsurlar önemli bir başarı elde etti. İngilizler Messines'i ellerinde tuttu ve daha önce pek görülmemiş şekilde savunan taraftan daha az zayiat vermeyi başardı. General Haig, Belçika kıyılarını ele geçirmek için tertiplediği taarruza başlamak için artık hazırdı. Bu taarruz için General Hubert Gough'un komuta ettiği Britanya 5. Ordusu'nu seçti. Ancak bu hatalı bir seçimdi. Flandre çevresindeki araziye yabancı olan Gough, derinlemesine bir yarma operasyonu istiyordu. Haig, daha önce General Nivelle'in düştüğü tuzağa düşmemesi için Gough'u uyarsa da general uyarılara kulak asmadı. Ypres'de bir Britanya taarruzu bekleyen Almanların bölgedeki zaten kuvvetli olan savunmalarını pekiştirmiş olmaları durumu daha da kötüleştiriyordu. Ama en kötüsü araziydi. Akarsuların denize döküldüğü, bu nedenle bolca alüvyon taşıyan verimli bir tarım bölgesiydi. Tarım arazileri içinde bolca sulama kanalı, bentler ve setler vardı. Bölgeyi 5 sıra siperle tutan Almanlar bütün bu tahkimatları kasıtlı olarak yıkmış ve siperlerin önünde savunmayı kolaylaştıran çok yoğun bir çamur ve bataklık yaratmışlardı. Tanklar için en büyük sorun arazinin top atışları sonucu çok bozuk halde olmasıydı. Tarihe 3. Ypres Muharebesi olarak geçecek bu savaşta tam 216 Mark IV tankı yer alacaktı. Fakat Passchendaele bütün taraflar ve unsurlar için bir kabus olacaktı. Piyade ve topçular zemin şartları yüzünden istenildiği gibi kullanılamıyor, gece intikalleri tam bir kabusa dönüşüyordu. Ayrıca tankların çoğu çamura saplanmıştı. Zaten arazinin kötü koşullarında zar zor hareket edebilen tanklar Passchendaele'da ilk kez uçak saldırılarıyla karşı karşıya kaldı.
Kilometreler boyunca uzanan kokuşmuş bir çamur deryası. Ölenler onun içine gömülmüş, yaralılar onun içinde ölmüştü. Ayakları kayan askerler top mermilerinin açtığı dev kraterlere dolduran çamur ve suya düşüyordu. Her yerde savaşın vahşeti vardı. Orada bir kol, burada bir bacak. Kabus gibi bir yolculuktu. Sonunda şafak söktü. Umutsuz şafak. Mermi çukurları ve çamur. Ölen askerlerin balçık tarafından yutuldukları noktaları gösteren çamurun içine saplanmış süngüsü takılı tüfekler. Yaklaşık 100 gün süren Passchendaele kabusu iki taraftan toplam 300 bin zayiatla sonuçlanacaktı. 3. Ypres Muharebesi adeta Somme'un 1917 versiyonu gibiydi.